Prekarya sınıfı hakkında konuşabilir misiniz? İnsanların bu gidişat hakkında sessiz kalmasını internetin bürokratik kontrol aracı olmasına bağlayabilir miyiz? Hayır, internete bağlayamayız. İnternet de bir faktördür, yeni bir faktördür. Fakat ondan önce gelen bir nokta var. Birincisi, uyuşturucuya alıştırır gibi insanları bir takım konforlara alıştırdılar. Bu konforları terk etmek çok güç. İkincisi, insanları içinde yaşadığı toplumdan ve aileden ve sülaleden ve gelenekten kopuk birer birey haline getirdiler. Onları yalnızlaştırdılar. Ortak bir kimlik için, ortak bir dava için fedakarlık yapmak ve gerekirse canını feda etmek duygusunu yok ettiler. Çünkü bir insan atalarından gelen ve yavrularına devredeceği bir mirasın zincirinin bir baklası olarak kendini tanımladığı zaman gerekirse hayatını feda etmeyi gözünü kırpmadan kabul eder. Çünkü bir sürecin bir parçasıdır. Kendisi değildir önemli olan. Atalarının şanını ve onurunu korumak ve evlatlarının dünyasını inşa etmek hayattaki fonksiyonu. Bu duyguyu ortadan kaldırırsan pasif olur, korkak olur, hedonist olur ve en ağır zorbalıklara, en ağır zulümlere karşı tepki gösteremez hale gelir. Yani son 2-3 yılda Covid hadisesinde gördüğümüz koyunlaşma, sümükleşme süreci dehşet verici bir süreçtir. Ve bundan çıkaracağımız bir tane sonuç var. Şu anda dünyada yaşayan 8 milyarın demeyelim de özellikle Batı dünyasında yaşayan 1 milyar kadar insanın çok büyük bir bölümü tasfiye edilmeli. Yok bir faydaları. Sevgili arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. Umarım ki Tufan Kaya ile söyleşimiz hoşunuza gitti. Ve bu formatta bu programı tahmin ediyorum, umuyorum ki devam ettirebiliriz. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Allah'a ısmarladık.